İnşaat sektörünün önde gelen şirketlerinden Dağ Holding, kuruluşunun otuz üçüncü yılını kutladı.
Köklü birikimi ve yılların kazandırdığı.
Selçuklu Kongre Merkezi'nde gerçekleştirilen gala gecesine önemli iş insanları ve çok sayıda davetli katıldı.
Biz bu sektörde otuz üç yıldır hizmet ediyoruz. Allah ömür verirse memnuniyetle, zevkle bir otuz üç yılda hizmet vermek isterim.
Dağ Holding Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Dağ gelen davetlilere teşekkür etti.
Bu katılımlarınızdan dolayı kendi adıma ve şirketim adına sizlerden çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Galanın son konuşmasını gerçekleştiren Dağ Holding Yönetim Kurulu Başkan Vekili Doğan Dağ, Konya'nın yeni gözdesi olacak olan Tuval Avantgard ve diğer fırsat projeleri hakkında da bilgi verdi.
Bir moda artık Kıbrıs'ın altın renkli plajları, lüks otelleri ve canlı gece hayatıyla.